Arkadaşlar şimdi saklambaç oynayalım mı?
Merhaba.
Hadi bakalım.
Evet.
Hamza Arda saysın, Ömer de saklansın, olur mu? Hadi sen say bakalım anneciğim. Başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Hamza Arda sayıyor. Hadi bakalım. Saklan bakalım. Saklan. Neredesin Ömer? Seni göremiyorum.
yedi, on,
Buraya mı saklandın? Dur, bitmedi bitmedi. Olmadı daha, olmadı. Olmadı, bekle Hamza Arda.
on bir, on iki, on üç.
Say biraz daha. Heh, tamam oldu, şimdi bulabilirsin.
Tamam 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 sana saklanmaya nedir?
Ara bakalım nerede olabilir?
Acaba? İşte buradasın.
Onun içinde mi?
Hayır.
Aa, orada değil.
O da yok.
Sesi geliyor. Sesi geliyor.
Bakayım
Nerede bu çocuk acaba?
Allah Allah.
Ben bundan.
Çabuk sobe yap Ömer, çık. Sobe. Sobe yap Ömer. Aa, abi kazandı.
Şimdi nerede?
Abi kazandı.
Evet şimdi
Şimdi sıra sende. Hadi say bakalım Ömer. Ona kadar say.
Bir, bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
bitmedi bitmedi.
Saksıda saklan ve evet. Nerede?
Nerede abin? Bul bakalım nereye saklanmış? Onun içine nasıl girsin? Aa, evet oraya girmiş. Çabuk sobele. Çabuk sobele Ömer. Sobe sobe. Şimdi sıra Hamza Arda'da. Hadi abisi sen şimdi sayıyorsun. Sen onun içine nasıl girdin? Ne kadar büyüksün. Çıkamıyorsun bile.
Ben seni
Ömer bekle şimdi. Bekle şimdi, abin sayıyor.
seni buraya.
Hadi başla bakalım.
Bir, iki,
Seni buraya.
Oraya mı saklanacaksın?
dört, beş, altı,
Hadi. Gir bakalım. Sessiz ol. Sessiz ol.
yedi, sekiz, dokuz, on.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk bakayım sana, neredesin? Oradasın, tamam. Hadi bul. Bul. Ömer çıktı. Ömer çıktı. Sobe sobe sobe. Ömer sobeledi abin seni. Ömer abin seni sobeledi.
Hadi abi.
Abin seni sobeledi. Çık oradan. Hadi çık.
Sobeledim seni.
Şimdi sıra Ömer'de. Bakalım Ömer saymaya başlıyor. Hadi Hamza Arda sen saklan şimdi. Hadi say anneciğim, başla.
Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Gözlerini kapat iyice.
Al sana saklan ve evet.
Hadi bakalım. Neredesin Hamza Arda? Neredesin Hamza Arda? Bakalım orada mıymış? Bak bakalım içine. Orada yok mu? Bu kırmızının içine bak. Bu kırmızının içine bakalım. Aa, bunun içinde de yok. Nerede bu çocuk? Aa, inanmıyorum. Sobeledi. Hamza Arda kazandı. Hamza Arda.
İşte bu.
Peki şimdi Ömer bir daha saklansın. Abisi bir daha saysın, olur mu?
Mama.
Hadi bakalım.
Baba.
Hadi. Saklanıyoruz. Ömer başladı.
Bir.
Baba.
Hadi.
Ha, saymak istiyorum.
Sen mi saymak istiyorsun? Peki. Tamam, abin saklanıyor. Hadi Hamza Arda saklan şimdi.
Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, Bu su. Soru soru saklambaç. Evet.
Nerede bu abi acaba?
Bu ne içinde de?
Nerede? Hayır, onun içine girememiştir bence. Ay, ikisini de devirdik, inanmıyorum. Yok, orada yok. Aa, buradan çıktı. Başka yerden çıktı Ömer. Yine abin kazandı. Bu oyunda genelde abi kazanıyor. Ömer kazanamıyor maalesef.
Ben kazandım ben.
Evet, Hamza Arda kazandı. Hadi bakalım, başka videolarda görüşürüz. Siz oynamaya devam edin, tamam mı çocuklar?
Tamam. Hadi güle güle.
Hadi hoşça kalın. Bay bay.
Bye.